Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi klanımızın tanıtımını çekiyoruz. Yanımda klan kurucularından Hasan var. Burada arkada klan üyeleri var. Burada 121 claim bir kalemiz var. Daha yapım aşamasında %20'si falan yapıldı. Şöyle göstereyim. Kalenin kapısı yok tabi. Kapıya paramız yetmedi.
Kale bittiğinde kapı da olacak zaten.
Şimdi SP yerlerine geçelim ve gösterilecek güzel yerlere geçelim.
Fazla yıldırım şey yapma, geçmeyin.
Bu claim'de toplam 300 adet spawner var. Burada end portalımız var. Aşağıya 121 claim farm yapıyoruz. O çok önemli değil, gereksiz. Burada ilk spawner yerimiz 170 adet spawner bulunmakta. İsteyen videoyu durdurup sayabilir.
Aynen.
Böyle. Her gün örslerimiz yenilenmekte. Hiç örs eksik olmuyor. Şuradan inebilirsem indim. Şimdi ikinci SP yerimize geçelim. İkinci SP yerimiz de aynı claim'de. Böyle. Burada güzel bir solo lobisi gibi bir şey yapmaya çalıştık. Yani hiç yoktan iyidir. Güzel bir lobi gibi bir yer oldu spawner yerine gelecek arkadaşlar için. Böyle arada bir gezinip nefes alabilecekleri bir yer. Burada çok verimli bir spawner yerimiz var. Buradaki arkada örsler oluyor. Buradan herkes dört tarafta XP'sini kasılıp aynı büyü masasından herkes XP basabiliyor çok rahat bir şekilde. Yukarıda da 130 tane spawner var. Şöyle göstereyim. Buradakilerin hepsi guard, 5 tane falan zombi var galiba. Az önceki yerde de 2-3 tane isko olabilir. Şimdi dilerseniz Flador'daki spawner yerimize geçelim. Tamam. Evet arkadaşlar, Flador'da 26 sıra var. Ben buraları keserim. SP yerine geldiğimizde gösteririm. Ve Flador'da bir de bizi güzel bir sürpriz karşılayacak. Onunla bekleyin. Evet arkadaşlar, kısa bir sıra arasından sonra geldik. Burası eski CP yerimiz. Buradaki elmas sandıklar falan taşınacak. Burada da 140 adet falan spawner vardı da işte onlar Velena'ya taşındı. Neyse, şimdi size küçük bir sürprizimi göstereyim.
Burada.
Klanda bir adet burada görebileceğiniz üzere canlı guardiyan var. Canlı guardiyanın adını da Oğuz da birazcık öpüyor şu an.
Oğuz'u yiyor şu an canım.
Canlı guardiyanın adı da şurada görebileceğiniz gibi. Bir pop code yapmıştık, klan adı. Evet, canlı guardiyanımız da bu şekilde. Bunun üstünde de küçük bir kale var. İstiyorsanız göstereyim hemen. OM kale.
Bizi çıkar yalnız buradan, bu bizi yer Yıldırım.
Yesin sizi. Evet arkadaşlar, Hasan'ı itlere yem ediyoruz şu an.
Birisi boşa çıkar.
Lan canlı guardı kaçırmayın da. Evet, canlı guardiyanımız da bu şekildeydi. Burada da bitmiş claim'den bulunan bir adet kalemiz var. Ya bir arkadaş bulduydu galiba, 200-300K'ya saldıydı bu kaleyi. Kalenin başka detaylarını falan da biz ekledik. Dilerseniz Flador'daki spawner yerimize geçelim. TP Hasan. Hasan sen çek, benim oradaki home'um birazcık sıkıntılı. Bloğun içine home çekmiştim arkadaşlar. O yüzden home çekemiyorum şu an oraya. Buradaki spawner yerimizde de yaklaşık 80 adet guardiyan olması gerekiyor. 80 adet guardiyan.
Aynen 83 var şu an.
83 adet guardiyan ve her saniye artıyor. 83 adet guardiyan ve söyleyin adım, bir adet de zombi.
Aynen.
Ya spawner yeri de şu şekil, benim yaptığım en verimli sistemlerden yine spawner yeri. Bunun dizaynı da Prismarine'den. Şurada da büyü basma yerimiz var. Burada kimlerin kasıldığı yazıyor galiba. Hasan yazmış öyle bir şekilde.
Aynen aynen.
Kimlerin hangi yerde kasıldığı. Başka kimse başkasının yerine geçemiyor. Ve burada da örs odalarımız
Aynen herkes spawn var.
şu şekilde. Şu an burada örs kalmamış galiba ama
Evet.
galiba sadece bir yerde. Aynen, sadece bir yerde kalmamış. Burada da örsler hep yenileniyor. Bazı insanlar bayağı kullandığı için örsü direkt anında yenilemek zor oluyor.
Hı, bazıları koruma 1.5 dediği için sürekli.
Dilerseniz şimdi Terra'daki spawner yerimize de geçelim. Orada da 67 adet guardiyan olması gerekiyor. Bu sırada da sıra beklerken ben videoyu keseyim. Terra'ya geldiğimizde başlatırım. Tekrar geldik arkadaşlar. Burada da 67 adet spawner bulunmakta. Buranın dizaynını ya ben hiç karışmadım. Arkadaş klana ortak olmadan önce kendisi böyle bir şey yapmıştı. Tabii ki burayı da düzeltiriz. Maksimum 2-3 gün içinde. Yani çok verimli bir sistem değil. Burası da böyle 67 adet spawner bulunmakta. Bu spawner yerlerine katılmak için Discord'a gelip açıklama adresindeki Discord'a gelip orada klan alım var. Yani spawner yerlerine giriş, aslında klan alım değil tam olarak. Spawner yerlerine giriş için orada klan alıma gelip orada hangi spawner yerine gelmek istiyorsanız oradan okuyabilir ve oranın sorumlusuyla konuşabilirsiniz. Verena'dakilerle ben ilgileniyorum. Terra'dakilerle X Şıkvark ilgileniyor. Şıvark X Şıvark ilgileniyor. Flador'daki SPR ile de Hasan ilgileniyor. Oyundaki adı da HSN Tercih TR CHN. Zaten Discord'da bunlar yazıyor. Ve Daha PvP ekibi açmadık ama 52 adet falan taglı üyemiz var. Ya çok değil yani, klan zaten yeni. Ama ya çok iyi PvP atan klan üyelerimiz var ve bir tane PvP ekibi açacağız. PvP ekibine katılmak için de PvP ekibi alım odası yapacağız maksimum 2-3 gün içinde. O odadan bize ulaşıp size bir bakarız nasıl oynuyorsunuz ve çok az iyi oynamak da şart PvP ekibine katılmak için.
Aynen.
Ve ya hiç PvP ekibine de katılmayıp ondan sonra spawner yerine de gelmeyip sadece klana katılmak için tag almanız yeterli. DC'de size Clan of VIP diye yetki veriyoruz ve klana katılmış oluyorsunuz. Onun dışında DC'de her gün düzenli olarak başlattığımız Hasan'la 100K çekilişleri var. Şu aralar katılım az olduğu için çok az aksıdı ama yani her gün düzenli olarak 100K çekilişi başlatıyoruz.
Evet. Bu aralar zaten çok aksattığımız için telafi olarak bir guard çekilişi koyduk çekiliş yerimize.
Evet.
Bir guard çekilişi.
İlk yüksek miktarlık bir çekilişimiz olduğu için birazcık gününü yüksek tuttum. Bir hafta 5 günü kaldı. Guard çekilişlerine de katılırsanız yani iyi olur. Yani beleşten guard kazanmış gibi olursunuz. Onun dışında guard çekilişiyle ilgili şöyle bir şey var. Kanala abone olmak şart. Ve bu kanalda artık düzenli olarak canlı yayınlar açmaya başlayacağım. Ve düzenli olarak videolar atmaya başlayacağım. Şu ana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya da bir tane şifre koyalım. Yani çok buraya kadar izleyen olacağını sanmıyorum. Ama klan yazan 3 kişiye, böyle direkt klan yazan 3 kişiye 200k atalım. Kişi başı 200k. Onu ben çekilişle, klan yazanların adını çekilişle kime çıktığını bakarım. Çıkan kişiye de 200k'sını atarım çıkan kişilere. 3 kişiye 200k atalım. Ve çekiliş kanıtı da biz Discord'da paylaşıyoruz. Yani yaptığımız bütün çekilişlerin kanıtları için de Discord'da gelip görebilirsiniz. YouTube çekilişlerinden sonra mesela şu an olacak Guard çekilişi bitince onu da Discord'da kanıt odasına atacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.